Hipnoz gerçekte ne kadar etkilidir? Hipnozun etkinliği. Hipnoz, bilincin bir bölümünü kullanarak kişinin dikkatini ve konsantrasyonunu bir noktaya odaklama ve derin bir rahatlama hali oluşturma sürecidir. Hipnoz, genellikle tedavi amaçlı kullanılsa da, eğlence ve eğitim amaçlı da kullanılabilir. Hipnozun etkinliği üzerine yapılan araştırmalar, hipnozun çeşitli durumlarda etkili olabileceğini göstermektedir. Örneğin, hipnoz aşağıdaki durumlarda etkili olabilir. Ağrı yönetimi. Hipnoz, kronik ağrı, ameliyat sonrası ağrı ve diş ağrısı gibi ağrıların tedavisinde etkili olabilir. Kaygı ve stres yönetimi. Hipnoz, kaygı bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu ve panik atak gibi kaygı ve stres durumlarının tedavisinde etkili olabilir. Sigara bırakma. Hipnoz, sigara bırakma tedavisinde etkili olabilir. İstemsiz davranışlar. Hipnoz, tırnak yeme, kekemelik ve aşırı yeme gibi istemsiz davranışların tedavisinde etkili olabilir. Performans geliştirme. Hipnoz, sporcular ve sanatçılar gibi performans gerektiren alanlarda çalışan kişilere yardımcı olabilir. Ancak, hipnozun her durumda etkili olmadığı da unutulmamalıdır. Hipnoz, özellikle şunlar için etkili olmayabilir. Ciddi psikolojik sorunlar. Hipnoz, şiddetli depresyon, şizofreni ve bipolar bozukluk gibi ciddi psikolojik sorunların tedavisinde etkili olmayabilir. İnançsızlık. Hipnoza inanmayan kişiler, hipnozdan daha az fayda sağlayabilir. Hipnotik eğilimsizlik. Bazı kişiler, hipnoza daha az yatkın olabilir. Hipnoz, güvenilir ve etkili bir tedavi yöntemi olabilir. Ancak, hipnoz tedavisine başlamadan önce, bir hipnoz uzmanıyla konuşmak önemlidir. Hipnoz uzmanı, kişinin hipnoza uygun olup olmadığını değerlendirebilir ve en uygun tedavi planını oluşturabilir.